Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçelerinden birisi olan Antalya Büyükşehir Belediyesi Doğal Yaşam Parkı ve Hayvanat Bahçesi geniş doğal yaşam alanlarıyla 143 türde 1485 hayvana ev sahipliği yapıyor.
Antalya Doğal Yaşam Alanı ve Hayvanat Bahçesi olarak çocuk hayvanat bahçemize ayrı bir önem veriyoruz. Burada gelen küçük ziyaretçilerimiz hayvanlara dokunabiliyorlar, sevebiliyorlar. Bazen bakıcı eşliğinde bunları besleyebiliyorlar.
Hayvanat Bahçesi pandemi kuralları çerçevesinde haftanın 6 günü siz değerli ziyaretçilerini kabul etmeye devam ediyor.